Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Pek muhterem Meclis Başkanımız, muhterem Bakanımız ve siz kıymetli Hz. Mevlana dostları, bir bilgenin, bir arifin düğün gecesine hoş geldiniz. Geleneğimizde sema yapılmadan evvel, sema kalkılmadan evvel yaklaşık bir saat kadar Hz. Mevlana'dan beyitler okunur. O beyitlerin getirdiği haleti ruhiye ile canlar, dervişler sema kalkarlar. Birazdan biz de bu geleneği sürdüren çok değerli kardeşlerimizin semaını izleyeceğiz. Biz tabii o kadar uzun süre mesnevi kıraati yapamayacağız. Ancak kendisinden bazı sözler alarak bu meydanı, bu aşk meydanını bir nebze daha canlandırmaya ve aşk tohumu ekmeye gayret edeceğiz. Hz. Mevlana öyle bir bilge ki her ne aldımsa Kur'an'dan aldım ve Kur'an'ın ruhundan aldım diyerek bize aslında Kur'an'ın iç mesajını iletmeye çalışmakta. O iç mesajda da Allah-u Teala'nın ben sizi yarattım ve kendi ruhumdan size üfledim ayetinde olduğu gibi, bir başka ayette şüphesiz siz ondan geldiniz ve tekrar ona dönüyorsunuz. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun ayetinde de olduğu gibi bizim kaynağımızın neresi olduğunu ve nereye doğru gitmekte olduğumuzu gösteren açık ayetlerde olduğu gibi. Bir başka ayeti kerimede ve huve ma'akum eynema kuntum, neredeyseniz o sizle beraber, o sizi terk etmiş değil ayetinde de olduğu gibi. Ve fi enfusikum efela tubsirun, o sizdedir ama görmez misiniz, idrak etmez misiniz ayetinde de olduğu gibi Hz. Mevlana'nın söylediği sözler de tamamen Kelamullah'ın, Allah'ın kelamının bir tercümesinden ibaret. Diyor ki rubayisinde, canında bir can var, o canı ara. Beden dağında bir maden var, o madeni ara. Ey yürüyüp giden dost, bütün gücünle onu ara. Aradığını dışarıda değil, kendi içinde ara.
Der cayı tu canis becoz an can ra, der kuhi tu kanist becu an kan ra, sufi ravendegir tavani micu, biruni tu mecu ez hod becu tu an ra. Hz. Mevlana'nın bu sözleri aslında ortak irfan havuzunun bir dille, bir lisan şekliyle ifade edilmesinden ibaret. Ama biz aynı sözleri Niyazi Mısri'de, Yunus Emre'de de görmekteyiz. Hacı Ahmet Yesevi'de de görmekteyiz. Aynı gelenek, farklı dillerde de olsa aynı şeyleri söylüyordu. Derman arardım ben derdime, derdim bana derman imiş. Burhan arardım aslıma, aslım bana burhan imiş. Niyazi Mısri'nin sözleri biliyorsunuz. Sağı solu gözler idim, ben dost yüzün görem deyu. Ben taşrada arar iken, ol can içinde can imiş. Taşra dışarısı, bizim dışımız olan herhangi bir yer. Dışarıda aramak değil, bizzat içte aramak. Çünkü ayet-i kerimede ne diyordu az evvel? Ve fî enfüsikum efelâ tubsirûn. İşte Hz. Mevlana'nın bu sözlerinin aynılarının bakınız değişik dillerde yankılandığını görmekteyiz. Yine kendisinden okuyalım. Bedeninle dünyaya aitsin ama mana bakımından gökyüzüne. Nereden geldiğini düşün de aslının aslına doğru gel. Beden olarak yeryüzüne aitsin, belki toprağa aitsin, ancak ruh olarak, can olarak gökyüzüne aitsin. Yukarılara aitsin. Bir başka beytinde diyordu ki, ma ez balayim, bala mirevim. Biz yücelerden geldik ve yücelere gidiyoruz. Sen kayalar arasında bir lal gibisin ama değerini bilmiyorsun. Aklını başına al, al artık. Al da hakikati gör, aslının aslına doğru gel. Nasıl her meyvenin evveli görünüşten ibarettir. Bir meyvenin önce görünüşü vardır, görünüşten ibarettir. Ama asıl tadı, lezzeti içinde ise her insanın evveli de suretten, yani görünüşten ibarettir. Ama asıl güzelliği canındadır, manevi güzelliğindedir, ahlaki güzelliğindedir diyor Hazreti Mevlana.
Ne güzel ibadet ediyor, ne hoş işlerde bulunuyor, fakat bir parça tat yok. İbadeti kabuktan ibaret, içi yok. Cevizler çok ama içi boş. İbadetlerin netice vermesi için zevk, tohumun ağaç olması için iç gerek diyor Hazreti Mevlana. Bunu söyleyen Hazreti Mevlana gene Niyaz-ı Mısri dilinde savmu salatu hac ile sanma biter zahid işin, insanı kamil olmaya lazım olan irfan imiş sözlerinin aynılarını söylüyor. Zevki olmayanın vicdanı olmaz. Vicdanı olmayanın irfanı olmaz. İrfanı olmayanın hikmeti olmaz. Hikmeti olmayanın merhameti olmaz. Merhameti olmayandan da insanlık beklenmez. Bugün Gazze'de gördüğümüz gibi merhamet beklenmez. Kabe'ye giden yollar çoktur diyor Hazreti Mevlana. Kimisi Anadolu'dan gider, kimisi Şam'dan, kimisi İran'dan, kimisi Çin'den, kimisi de deniz yoluyla Hint'ten, Yemen'den. Yollara bakarsan, sadece yola bakarsan hepsinde ayrılık var, ayrı ayrı yollar. Ama maksada bakarsan hepsi bir. Maksat bir, gaye bir, yollar farklı. İlahi ente maksudi ve rızake matlubi. Ey Rabbimiz, maksadımız sensin sözünün Hazreti Mevlana'daki karşılığı. Şu zincirin halkalarına bir bak diyor. Zincirin halkalarına bir bak. Hepsi ayrı ayrı, halkalar ayrı ayrı. Ama bir araya geliyorlar, bir kalenin kapısının kilidi, bendi oluyorlar. Ev sahibini düşmandan koruyorlar. Şu kuşların, şu uçan kuşların uçuşuna bir bak. Hepsi bir araya toplanıyorlar, bir menzile doğru uçuyorlar. Ama kanatlarını birbirine çarpmadan. Zincir halkaları ayrılsa, kuşlar kanatlarını birbirine vursa, ne evin, ne kalenin sağlamlığı kalır, ne de menzile ulaşılabilir. Ey insanlar! Sizin de gönülleriniz ayrı ayrı. Hadi artık siz de toplanın kopmadan, çarpmadan menzile doğru yol alın diyor Hazreti Mevlana. Yalnız yol alırken dikkatli olun diyor Hazreti Mevlana yine bir başka beytinde. Diyor ki insanlık yolunun her tarafı kanla ıslanmış. Bugün gördüğümüz gibi. İnsanlık yolunun her tarafı kanla ıslanmış. Dikkat et, kayma.
Bu zamanda insan çalanlar altın çalanlardan daha fazla. Ey insanoğlu, hazine bulursun belki ama ömür bir daha bulamazsın. Sen uğraş da kendini bul. Kendindeki gizli hazineyi araştır. Ama dikkatli ol, kendini çaldırma. Çünkü hırsızlar var bu yollarda. Dikkatli ol. Merhamete nail olmak istersen zayıflara merhamet et diyor Hazreti Mevlana. Bu sebepten dolayıdır ki bizler de bu topraklarda onun ektiği, onun gibi bilgelerin ektiği merhametin temsilcisi olarak bütün dünya mazlumlarına yardım etmeyi bir şiar olarak almış bir milletiz. Bu bize yeterli bir şereftir bu dünyada da öbür dünyada da. Hazreti Mevlana'dan okunacak şeyler çok arkadaşlar. Beyitleri sonsuz, hepiniz onları okumaya davet ediyorum. Vaktin kısalığından dolayı bir beytini daha okuyarak meydanı semazenlere bırakacağız. Semazenleri sadece izlemekle kalmayın arkadaşlar. Sema eden kişinin haliyle beraber siz de onlara katılın. Çünkü bütün dünya, cümle alem dönmektedir, bunu bilin. Eflak-ı asuman, gökyüzü, yeryüzü dönmektedir. Onlarla beraber siz de dönmeye gayret edin. Yani bir semazenin kendisine gözlerinizi dikin, onun o haliyle siz de rabıta kurarak onunla beraber onun o zikrine iştirak edin. Çünkü sema demek işitmek demektir. Sevgiliden bir şeyler işitmek demektir. Sema safa, cana şifa, ruha gıdadır demiş Hazreti Mevlana. O açıdan sema sadece semazenlerin yaptığı ve bizlerin izlediği bir raks değil, bir ibadet tabir caizse. İbadet demek sadece bizim dinimizin söylediği ibadetler, farz olan ibadetlere yardımcı ibadetler şeklinde olarak almamız gerekiyor. Onlara alternatif olarak değil. Zaten namazlarını kıldıktan sonra, Kur'anlarını okuduktan sonra, abdestlerini aldıktan sonra yapılan bir aşk meydanı bu. Bu açıdan ben de sizleri Hazreti Mevlana'nın şu son sözlerini naklederek huzurlarınızdan ayrılıp semazenlere meydanı bırakmak istiyorum.
Aşıklarız biz. Bize katıl. Yücelerdeniz biz. Yücelere katıl. Aşk seliyiz biz. Gel, gel de çukurdan kurtul artık. Hürmetlerim efendim.